Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 12. cüze geldik. 12. cüzde Hud suresi 6. ayet-i kerime ile başlayıp surenin sonuna kadar, yani 123. ayet-i kerime ile bu sure biter. Ardından Yusuf suresi başlar ve 52. ayet-i kerimeye kadar devam eder. Cüz de bu şekilde bitmiş olur. 6 ile 14. ayet-i kerimeler arasında her canlının rızkının Allah'a ait olduğundan, Allah'ın gökleri ve yeri yarattığından, insanın nankörlüğünden, müşriklerin istekleri nedeniyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kalbinin daraldığından ve müşriklerin Kur'an'ın insan sözü olduğunu iddia etmelerinden bahsedilmiştir. 15 ila 24. ayet-i kerimeler arasında sadece dünya hayatını isteyenlere bunun verileceği ama ahiretten ise nasiplerinin olmayacağı, kafirlerle müminlerin bir olmadığı, Allah'a iftira atanların azap göreceği, kimsenin onları kurtaramayacağı ve iman edenlerin kurtulacağı anlatılmıştır. 25 ila 49. ayet-i kerimeler arasında Hz. Nuh Aleyhisselam'ın mücadelesi anlatılmış, gemi yapması, alaya alınması, kavmiyle mücadele etmesi, nasihatlerinin artık fayda vermemesi, Allahu Teala'nın artık kimsenin iman etmeyeceğini bildirmesi, büyük azap olan tufan ve sel felaketin gelmesi, Hz. Nuh Aleyhisselam'ın karısı ve oğlunun iman etmemesi ve boğulması, Rabbimizin bu senin ailenden değildir, zira onun amelleri kötüdür diyerek Hz. Nuh Aleyhisselam'ın teselli etmesi anlatılmıştır. 50 ila 60. ayet-i kerimeler arasında Hz. Hud Aleyhisselam'ın mücadelesinden bahsedilmiş. Kavmi ilahlarımızı terk etmeyeceğiz. Ey Hud, ilahlarımız seni çarpacak dediler. Hz. Hud Aleyhisselam da Allah'a tevekkül etmiş ve halkı büyük bir azapla helak olmuştur. 61 ila 68. ayet-i kerimeler arasında Semud kavmine peygamber olarak gönderilen Hz. Salih Aleyhisselam mücadelesinden bahsedilmiş. Halkı ona şöyle dedi: Sen önceden çok sevilen bir kişiydin. Atalarımızın gittiği yolu bırakmamızı mı istiyorsun? Sonra Hz. Salih Aleyhisselam'dan bir mucize istediler. Allah-u Teala onlar için bir deveyi yoktan var etti ya da bir kayadan çıkardı. Asla buna dokunmayın dedi. Fakat onlar bir müddet sonra bu deveyi kestiler. Allah-u Teala da onları helak etti. 69 ve 76. ayet-i kerimeler arasında Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan bahsedilmiş.
İbrahim Aleyhisselam yanına insan suretinde girmiş bazı melekler gelmiştir. Hz. İbrahim Aleyhisselam onlara etli bir yemek hazırlamış, bir buzağı kesmiş. Melekler yemeğe ellerini uzatmayınca Hz. İbrahim Aleyhisselam onların melek olduğunu anlar. Melekler Hz. Lut Aleyhisselam'ın halkını helak etmesi için aslında ilk etapta anlamıyor. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın bir çekinmesi var, bir korku kalbine girince onlar diyorlar ki korkma, bizler Allah'ın elçileriyiz demek suretiyle kendilerini açığa vuruyorlar. Ve onlar hem Lut Aleyhisselam kavmini helak edeceklerini ve kendisine bir müjdeyle geliyorlar. Kendisine oğlu İshak olacağını müjdeliyorlar ve onun ardından da Yakup Aleyhisselam'ın, yani torunu olarak da Yakup Aleyhisselam'ı müjdeliyorlar. 77 ve 83. ayet-i kerimeler arasında Lut Aleyhisselam ve onun kavmi, yani helak edilen halkından bahsedilmiş. Hazreti Lut'un peygamber olarak görev aldığı şehirlerde insanlar cinsel açıdan sapık bir toplumdu. Lut Aleyhisselam bu ahlaksız toplumu ıslah etmeye çalışmış ancak çok az hariç kimse iman etmemiş ve ahlaksızlıktan vazgeçmemişlerdi. 84 ila 95. ayet-i kerimeler arasında Medyen halkına peygamber olarak gelen Şuayb Aleyhisselam peygamberlerden bahsedilmiş. Hazreti Şuayb'dan bahsedilmiş. Ölçü ve tartıda hile yapan, sahtekarlık yapan, ticarette sahtekarlık yapan, insanların mallarını haksız yere gasp eden bir topluma Şuayb Aleyhisselam peygamber olarak gelmiş. Hazreti Şuayb ne kadar çabalamışsa da toplum ona karşı gelmiş. Allah-u Teala bunları helak etmiştir. 96 ile 99. ayet-i kerimeler arasında Hz. Musa Aleyhisselam'ın mücadelesi kısaca bahsedilmiş. 100 ila 111. ayet-i kerimeler arasında helak edilen bir toplumun suçlu oldukları, Allah'ın onlara zulmetmediği, kendi sonlarını kendilerinin hazırladıkları, Allah'ın azabının çetin olduğu, şakî olanların sonlarının kötü olacağı, sait olanların ise iyilikle karşılık görecekleri belirtilmiştir. 112 ve 115. ayet-i kerimeler arasında Hazreti Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e ve bizlere bu geçen kıssaların ardından şu tavsiyelerde bulunmuş. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol, zalimlere meyletme, namazı kıl ve sabırlı ol. İyilik yapmanın kötülüklerin günahına kefaret olduğu da burada geçmektedir. 111, 116 ve 119. ayet-i kerimeler arasında bu kavimlerin helak olmalarının en büyük nedeninin kötülükleri gördükleri zaman buna engellemek için çaba göstermemeleri, zira Allah-u Teala ıslah edici toplumları helak etmediğini belirtmiştir. 120 ila 123. ayet-i kerimeler arasında kıssaların amacının Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kalbini pekiştirmek amacıyla anlatıldığı, göklerin ve yerin gaybının Allah'a ait olduğu belirtilmiş, Rabbine ibadet et ve ona tevekkül et emriyle bitmiştir. 12. sure Yusuf suresi Mekke'de nazil olmuş 111 ayet-i kerimeden oluşuyor. Hz. Yusuf Aleyhisselam hayat hikayesi konu edilmiş. Yani bir sure baştan sona bir peygamberden bahsediyor da Yusuf Aleyhisselam. Genel hatlarıyla sure baştan sona Hz. Yusuf ve onun etrafında vuku bulan farklı olaylardan bahsedilmiş. Kardeşlerinin kini, Yusuf Aleyhisselam kuyuya atılması, iftira, iffet, cezaevi, masumiyet, rüya, sabır, tevekkül, dürüstlük, affetme gibi çok farklı konuları yer almış. Aslında insandan bahsediyor. İnsanın yaşayacağı her şeyden bahsediyor. Kur'an'ın en güzel kıssalarından geçtiği suredir. 1 ila 14. ayet-i kerime arasında Yusuf Aleyhisselam rüya görmesi, rüyasını babasına anlatması, kardeşlerinin bu rüyadan haberdar olması, onu öldürmek için planları yapması ve Yusuf Aleyhisselam kuyuya atmaları anlatılmış. Allahu Teala en güzel kıssaları bu surede kıssalar olarak belirtmiş. 15 ila 22. ayet-i kerimeler arasında Yusuf Aleyhisselam kardeşlerinin akşam vakti ağlayarak eve gelip bir kurdun Yusuf'u yediği şeklinde yalan söylemeleri, Hz. Yakup Aleyhisselam'ın sabır göstermesi, Yusuf'u kuyudan çıkaran bir kervanın onu köle olarak Mısır'a götürmesi ve Yusuf Aleyhisselam Mısır'ın ileri gelenlerinden birini satın alması anlatılmış. 23 ila 35. ayet-i kerimeler arasında gençlik çağına gelen Yusuf'un yaşadığı evdeki kadın tarafından iftiraya uğraması, Yusuf Aleyhisselam iffetsizliğe düşmemek ve kadınların tuzaklarından kurtulmak için Rabbine dua etmesi ve bu duasının kabul edilmesi anlatılmıştır. 36 ila 42. ayet-i kerimeler arasında Yusuf Aleyhisselam'la birlikte iki kişinin daha cezaevine girmesi, bunların rüya görmesi, Yusuf Aleyhisselam bu rüyaları tabir etmesi ve cezaevinde dahi Allah'ın dinine davet etmesi anlatılmıştır. 43 ila 52. ayet-i kerimeler arasında kralın rüya görmesi ve bu rüyayı kimsenin tabir edememesi, bunu tabir için yıllardır cezaevinde kalan Yusuf Aleyhisselam'a müracaat etmeleri ve Yusuf Aleyhisselam rüyayı tabir etmesi, Kralın Yusuf için af çıkarması ancak Yusuf'un afla değil de temiz bir şekilde çıkmak için cezaevine girmesine neden olan olayın araştırılması istemesi, kadınların Yusuf'a attıkları iftiraları kabul etmeleri ve Yusuf Aleyhisselam'ın afla değil de alnının akıyla cezaevinden çıkması anlatılmıştır. 12. cüz bu şekilde bitti. Rabbim okuduğumuz ayetlere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı, aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.